Merhaba arkadaşlar. Ben Ediz Yaman. Oyunlarda çok ustayım. Ve en çok Among Us oyununda ve PUBG'de oyununda. Çok severim ikisini. Şimdi başlıyoruz oyunumuza.
Peki Ediz Yamancığım, bir şey soracağım sana.
Ne?
Tatlı oğlum. Kaç kardeşsiniz? Onlardan hiç bahsetmedin kendinden. Okula gidiyor musun?
Ha.
Kaç yaşındasın?
Okula gidiyorum. İki kardeşim ablamda.
Ablanı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ablan seni seviyor mu?
Çok seviyordu beni.
Ama arkadaşların seni göremiyor. Bakmıyorsun arkadaşlarına.
Evet, bir de ben okula gidiyorum ve 6 yaşındayım.
Hangi okula gidiyorsun sen?
Mini Çiçek Hoca'ya.
Ne?
Mini Çiçek Hoca'ya.
Ha, Mine Çiçek öğretmene gidiyorsun.
Evet. Bu tablet, bu sıra tablet de böyle ya, hep bozuluyor falan şey o yüzden yapamıyor. Şimdi oyunumuza hemen geçelim. Ondan sonra da şey yazması lazım bak. Şu tarafa giriyorum hemen. Girdik ya tarafına. Şurada ekranda.
Göster arada şöyle çevir arkadaşları da görsün.
Hemen şöyle giriyor telefonda Among Us oyunu. Bak şöyle bir ekran olması. Bakın. Bakın şöyle bir ekran olması lazım. Şöyle kırmızı ve camı da mavi. O ekrana tıklıyorsun sonra böyle oluyor. Sonra da şöyle oyuna giriyor. Sesi de şöyle.
Peki bu oyunun adı ne?
Among Us.
Peki.
Katil olunca mavi oluyor. Impostor olunca kırmızı oluyor yukarısı. Köylü olunca da mavi oluyor yukarısı.
Peki Ediz Yaman, impostor ne demek?
Impostor katil demek işte.
Katil mi?
Impostor.
Hmm.
Evet, impostor katil demek.
Peki bu oyunda oylama yapıyorsunuz ya. Neye oy veriyorsunuz?
Yani insan katil olunca insanlara oy veriyor. Sonra da atılıyor.
Öyle mi?
Herkes öyle yapıyor, sonra da atılıyor.
Hmm.
Oy demek yani katil demek. Oy demek katil demek. O yüzden oy yapıyor. O katil diyor, sonra da hemen atıyor.
Hadi bakalım bir kere oyna. Acaba katil sen mi olacaksın? Impostor sen mi olacaksın?
Şuna tıklayalım. Bak, şu A'ya tıklıyoruz.
Asya'da mı oynuyorsun server olarak? Asya serverında mı?
Hayır şunda.
Ha, Arabik diyor. Arap serverı.
Evet. Dur onu şöyle.
Hmm.
Hemen şuna çıktı. Olmuyor ki suya.
Avrupa'da oynamalısın bence.
Heh, oldu.
Girdin mi?
Girdim.
Göster arkadaşlara da.
Şöyle giriyorsunuz ekranda. Şöyle çıkıyor. Şöyle bir ekran.
Hmm.
Sonra şurası aşağıdaki var ya. Orası dolunca yani 10 olunca yani 8 10 olunca yani 10 olunca oluyor.
Yani 8-10 kişi girdiği zaman oyunu başlatıyorlar.
Evet 10 olunca bak.
Kaç kişi oldu şimdi?
Şimdi 6 kişi oldu. 6, zaten ben de 6 kişiyim. 6 tanesi yazdım demek istedim de. Sonra oyun başlayana kadar hemen videoyu hızlandırırsak iyi olur. Bu kadar. Onu hızlattık. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Onu sadece basket videolarda yapıyorlar. Ben sonra oyunu hemen geçeyim. Oyunu hemen başlatın. Zaten burada video çekiyorum. Hemen oyunu başlatın. Yoksa kötü olacak işte. Kötü olacak. Oyunda kaç olarak hemen öldürürüm hepinizi.
Başlıyor mu?
Başlıyor.
Bak bu oyunu da kaydedebiliyoruz aynı zamanda Yelizciğim.
Nasıl?
Hemen onu şuradan ben açayım. Ekran kaydedici. Hemen bakıyorum şimdi. Burada ekran görüntüsü, yansıt, titret. Evet.
Çıkayım da.
Yok, bir saniye. Tarayıcı okuma modu.
Hemen baba
Evet.
oyunu başlıyor galiba, kapandı, ne oldu bilmiyorum. Şöyle ekran çıktı sadece.
Dondu mu?
Hayır kapandı dedisi kapattım tamam. Hemen açayım telefonu. Sürprizini hep unutacağım. Hala bekliyoruz.
Hı, donmuş o zaman, değil mi?
Hayır oyun başlamasını bekliyoruz. O insanlar da bekliyor.
Hı hı.
Ah, başka insanlar. O zaman baba yeni bölüme gelelim. Yani
Tamam. Girelim. Oraya otur.
başka oyuna gidelim yani.
Tamam, ben buradan bakıyorum.
Heh, oyuna başladı hemen.
Ama görüntü yok sende.
Ya. Sen o zaman şey hemen bari şey sorunu seviyorum hemen. Şimdi yeni girdim. Sağ sağda sildim. Geri girdim. Bunu bastırıyoruz. Hemen bastıralım oyuna. 7'ye 9 yapacaktım, olmadı ama 3'e 10 yaptım. 3'e 10 hemen basıyor. 9 8 oldu. 9 10 oluyor. Zaten ablam da 10 yaşında. Bastırıyor oyunu. 9 insan kaçtı. Heh.
Göster arkadaşlarına.
Şöyle oyunumuza bastırıyoruz. Ama şimdi inşallah bir tane kişi kaçırmayız şimdi. Heh, başladı. Oluyor.
Hadi bakalım.
Katil değilim. Hemen köylere bakmam lazım. Şimdi şöyle katili bulmam lazım. Şöyle hemen geziyoruz oyunda. Şöyle geziyoruz. Hemen bakıyoruz, şöyle geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Görevde yaptığımız lazım bu oyunda da. Unutmayın. Katillerinizi gelince hemen yani insanları sinirlendirin. Yoksa belki hep kazanırsın. Bak ben yapıyorum. İnşallah ol, inşallah ol. Ya olmadı ya. Bu oyunda bir daha yani. Şöyle beklesem olmazsa. 1, 2, 3, 1. Olmadı.
Bir de ben bakayım.
Olmadı.
Kaybettiniz diyor burada.
3 kişi iyi postludur. Bakın 3 kişi. Birisi kahverengi, birisi pembe, birisi de mavi. Şey, koyu mavi. Hemen göstereyim. Çık, oyundan attı. Hemen 2 3 kişi son. Kim bastıracak oyunu zaten baslat diyor kimse. Geliyor oyuna. Şimdi oyunu başlatın diyor. Zaten başladı. Hadi hadi. Oyun hiç oluyor. İnşallah ben katili, inşallah dedi.
Otursana oğlum oraya.
Tamam. Şimdi şöyle. Şimdi böyle oyun basıyor. Şöyle böyle. Sonra hemen düğmeye bastılar. Hemen hemen şöyle. Hangisini susturalım? Hemen
Bence yeşil olan.
yeşil yok. Açık yeşil var. Başka yeşil yok. Açık yeşil susuyor şu an.
Yeşil ne demek İngilizce'de?
Green.
Açık yeşil ne demek?
Bilmiyorum. Söyle.
Light green galiba.
Light green. Evet, light green. Biliyoruz. Light green. Light green imposter. Light green. Light green imposter.
Ediz Yaman, video süremiz dolmak üzere.
Ne oldu?
İstersen arkadaşlarına son bir elveda de. Sonraki videomuzu tekrar çekeriz.
Ta eleva. Görüşürüz. Oyun macera bitti.
Beğenmeyi unutmayın diyecek misin?
Beğenmeyi unutmayın. Ve kalp ve abone olmayı unutmayın.